Yani böyle bir olay yaşamışsın. İnsan bir anlatır ya, havasını atar. Çok garip bir adamsın.
Bu Yekta'nın yanındaki avukat. Eskiden mi?
Hı, okuldan.
Bayağı eskiymiş.
Kendini yenileyen eskilerden. Arada bir.
Eski sevgili yani özetle.
Evet. Evlenmeyi düşündük ya. Ama sonra gene tabii.
Tamam tamam. Bu kadar ayrıntı yetti bana.
Sözün, şiirlerin mükemmelidir.
Al bakalım için ısınsın.
Ne bu?
Ihlamur.
Yapmayın sayın savcım. Vallahi bu gidişle aşık olacağım size. Madem özel hayata girdik, Neva'yla nasıl